Temel Trabzon'a gidecekmiş. Oturmuş rastgele bir yere. Koltuğun esas sahibi gelmiş. Demiş ki burası benim yerim, lütfen kalkın demiş. Temel hayır demiş. Kalkmıyorum. Adam bir defa söylemiş. Lütfen kalkın, burası benim yerim. Bakın bilete, burada yazıyor demiş. Temel hayır demiş. Kalkmam demiş. Bu sefer hostesi çağırmışlar. Hostes gelmiş. Beyefendi lütfen burayı boşaltın, esas sahibi geldi. Siz arka koltuğa geçin demiş. Temel gene hayır demiş. Bu sefer mecburen pilotu çağırmak zorunda kalmışlar. Pilot gelmiş, Temel'in kulağına eğilmiş. Şöyle bir şeyler söylemiş. Herkes merak etmiş. Acaba pilot ne söyledi de Temel arka koltuğa geçti diye. Sormuşlar pilota. Ne söyledin de bu adam kalktı arka koltuğa geçti? Demiş ki bu koltuk Trabzon'a gitmiyor. Arka koltuktaki arka koltuk gidiyor demiş.